Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dünen, dün söz verdiğim gibi yani sosyal deney çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi ben buradaki insanlara yani e, alemlerinde neler var neler yok hepsini söyleyeceğim ki e, arkadaşın ne için satardın? Öyle söyleyeceğim. Bakalım ne diyecekler arkadaşlar. Hadi başlayalım o zaman. Böyle gidelim. Arkadaşlar birileri Arkadaşlar bakalım o taraflara, Starbucks taraflara. Aa, orada birisi var. Hey dur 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 dur. Bir dakika bir dakika. Selam yazayım hemen. Hemen selam yazayım arkadaşlar. Evet, yine selam yazdı. Şimdi söylüyorum. Arkadaşını ne için satardın? Arkadaşını ne için satardın? Of, hala söylemiyor. Hani be selam demişti. Neyse. Hiçbir şeyle satmazdım diyor. Bir dakika, hiçbir şey demedi ama. Bir dakika. Arkadaşlar söylemiyor. Bir dakika, chat'e de bakayım. He, söylemiş. Arkadaşı ne için satardın diyor arkadaşlar. Tamam dedim ben. Dedi ki yani hiçbir şeyle satmazdım diyor. Sen kendi yola gidebilirsin arkadaşım. Sen kendi yoluna gidebilirsin artık. Arkadaşlar şimdi evleri de gezeceğim. Böyle gezelim bakalım. Evet Beyza. Umarım e, bu videoyu izliyorsundur Beyza'cığım. Hadi bakalım. Merhaba söyleyeceğim. Merhaba. Arkadaşını ne için satardın? Arkadaşını ne için satardın? Bu yere geldi ya. Gitsene oğlum. Neyse. Evet. Arkadaşı ne için satardın? Bakalım ne söyleyecek. Ne diyor? Arkadaşlar para için kullanırsa diyor. Ee, param için diyor. Beni beni bir şey diyor ya. Kullanırsa diyor. E söyleyelim ben de. Satarım.
Tamam. Ben ama e, hiç bir şeyle satmazdım dedim. Ben ama hiçbir şeyle satmazdım dedim. Ve kendi yoluma gittim arkadaşlar. Şimdi bir yere, başka bir yere gidelim bakalım. Evet, No iki Ramazan. Ramazan. Adı Ramazan'mış. Kapıyı çalıyorum. Neyse arkadaşlar, biz o zaman reset yapıp o bir taraflara bakalım kimler var arkadaşlar. Tamam. Ee, evet, burada birisi var. Merhaba diyelim. Milyonermiş hem de arkadaşlar. Arkadaşını ne için satarsın? Ya bu yine geldi ya. Bakalım ne için satacak? Ne milyonermiş. Bence para için satacak arkadaşlar. Şaka mısın diyor birisi. Neyse. Hadi ya Beril, söylesene Beril. Söylesene Beril. Milyonersin madem, hadi söyle. Arkadaşlar söylemiyor. Evet. Bir şey diyor. Her şeye zorladığı için satarım diyor. Ben de şimdi ne söyleyeceğim? Ama ben kendi arkadaşımı satmam. Satamam da. Şimdi bir tane daha söz diyeceğim. Bakın arkadaşlar. Dedim ki madem milyonersin, para için satıyorsun dedim. Senden arkadaş olmaz dedim. Senden arkadaş olmaz. Bu kadar basit. Ah arkadaşlar, ne demek o diyor ya arkadaşlar, salak mı ne ya? Neyse arkadaşlar, biz gidelim başka tarafa. Arkadaşlar bakın, bu taraflarda birileri var ama bunlar Rus arkadaşlar. Aa, ben Türk arıyorum ama. Hadi Türk var mı diye seslenelim. Türk var mı?
Aha. Türk var mı ya? Arkadaşlar ya galiba Türkler yok. Arkadaşlar bence başka server'a girelim. O zaman hadi başka bir server'a girelim arkadaşlar. Arkadaşlar gelin yeniden girelim. Evet. Brokhaven'e yeniden giriyoruz. Hop. Evet, şimdi yeniden böyle geldik arkadaşlar. Ama yine burada Rus var. Hadi o zaman yeniden çıkalım. Arkadaşlar geri şundan girelim ya. Evet. Tamam. Arkadaşlar hadi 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 açıl hadi. Bence burada artık Türkler vardır arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar. Hadi hadi açılsana ya. Açılsana açılsana. Açılsana açıl açıl. Evet tamam. O zaman. Evet Duru'cum hadi şey söylüyoruz. Merhaba. Arkadaşını ne için satarsın dedim. Merhaba dedi. Arkadaşını ne için satarsın? Arkadaşlar arkadaşını ne için satarsın? Sen bakalım arkadaşını ne için satıyormuşsun? Hadi hadi çabuk. Hadi. Duru'cum bak para için satarım deme. Yoksa seni böyle lan gitti lan. Neyse biz de başkasına gidelim soralım. Bu arada arkadaşlar. Bakın. Evet. Gloria Mertilata bu kim ya? Hizmeti. Tamam o zaman. Bundan soralım. Lan perdeleri kapattı ya. Perdeleri kapattı ya. Neyse. Başkasından soracağım. Ee, o zaman Aysem Su'ya söyleyelim. Aysem Su'cum. Bakalım sen de kimsin Aysem Su'cum. Merhaba. Böyle şimdi böyle yapalım. Aysem Su'cum. Hadi. Tamam yağmurmuş bu. Merhaba dedim arkadaşlar. Arkadaşını ne için satardın? Bu sefer biraz farklı dedim. Arkadaşını ne için satardın dedim arkadaşlar. Kızım ablan bu. Ne ablası? Ne ablası?
Abla falan değilim ben dedim arkadaşlar. Abla falan değilim ben dedim. Sana ne tövbe diyor. Neyse reset atalım arkadaşlar. Güya banladı yani. Güya yani. Güya banladı ya. Neyse. Hadi başkalarından. Aa Adasu. Adasu dur dur Adasu dur dur. Tamam. Merhaba. Arkada ne için satardı? Bu da merhaba dedi arkadaşlar. Arkadaşın ne için satardın? Hiç. Evet, hadi bir şey sormuyor ya. Bu da bir kezban çıktı. Evet hadi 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 hadi. Tamam. Ben de bravo yazacağım. Bravo. Bravo. Merhaba. Arkını ne için sıtırdın? Merhaba, arkanı ne için satardın? Evet hadi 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 hadi. Aa kanka diyor ya. Salak mı ya? Aa kanka diyor ya. Üf ya. Neyse ya. Bu kim be? Arkadaşlar son bir kişiden söylüyoruz. Ee, bence Ozan'dan söyleyelim. Hadi Ozan'cığım. Sen bakalım ne söyleyeceksin Ozan'cığım. Hadi Ozan Bey. Merhaba diyelim. Sevgini ne için satardın dedim ona. Arkadaşlar bakalım. Merhaba diyor. Aa, sevgilinin ne, sevgilinin ne için satardın dedim. Yok ki diyor ya. Neyse arkadaşlar. Adasu neredesin? Adasu da bize yardımcı oldu arkadaşlar. Hemen reset atalım neyse.
Hadi reset atalım arkadaşlar. Tamam. Adası neredesin? Hadi gel. Adası gel.
Geliyorum kanka.
Adası da bize yardımcı oldu arkadaşlar.
Geldim.
Yani ilk yani e, bu Adası benim kankam yani. Yani bu da söyleyebildi. Evet. E, arkadaşlar videomuzun sonuna gel geliyoruz.
Seni hiç satmazdım ben.
Ben de seni satmazdım kanka. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geliyoruz. O zaman beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın yine de arkadaşlar. Like, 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 like.
Kanka buldum ben. Buldum ben.
Bye bye.